Hocam bak ışık yapıyorum. Bak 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 bak. <laughs> Korku ışığı yaptım. Sahne ışığı yaptım. Hey hey hey. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Bakın ben yaptım bu ışığı. Buradan yaptım. Bak yaptım. Bu ışığı yapamıyorum. Ampul almam gerekiyor. Bakalım burada ne ışıklar yapmışım. Burada bakın şu ışığı yaptım bir. Buraları biraz da yapmadım. Yani bunların değeri ortaya çıksın diye. Şuraya da bir ışık yaptım. Şöyle yaptım. Ay.